Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Johnson nasıl oynanır adlı bir video çekeceğiz. Evet, araba geçti. Evet.
Video başlar başlamaz.
Evet. Bir saattir ben ses kasıyorum araba var mı diye. Dediler Osman Reis video atmış gibi geçelim mi? Evet. Kim bekliyoruz? Rakip takım basmamış. Kedi var.
Bugün Osman Johnson, ben de Hayabusa alacağım.
Aynen. Bakacağız. İnşallah Baran iyi oynayabilir. Bazen tableti kasıyor. Oynayamıyor. Nerede Johnson?
Yeni telefon da geliyor.
Ben deneme kartı kullanıyorum. Johnson'ım yok bu hesapta. Başka hesapta var. Bir saat ne diye girdin o hesaba? O Facebook'a bağlı.
He.
Vardı ya sen de arkadaşım hatta. Siyah Blue'su alıyoruz ki. Change almıyor. İnşallah change yapar. Blue S al. Birazcık Blue Hayabusa al. Dedim Hayabusa'ya Blue S al.
Video çekeceğiz.
Dur şöyle video var. Yok. Video çekeceğiz. Aynen.
Aynen.
Başlıyoruz. Buna tank amblemi alıyorum. Canlandır alıyorum ama şunu aldım. Nerede? Misilleme daha iyi. Ben misilleme kullanıyorum bunu.
Niye?
Ama misilleme infazın aynısı kalkan sağlıyor. Elektriği kalkanın altı bunu bastığında çok yüksek. Mesela Franco'ya da misilleme alınır. Yok, Franco'ya ışından alınıyor.
Adamlarda iki tane suikastçı var.
Franco'nun kendinden canı doluyor. 10 saniye falan hasar almadığında hem hareket hızı artıyor hem canı doluyor.
İyi.
Çok iyi bir şey. Franco ışından alınır. Adamı çektiğin an ışınları kulenin altına atıyorsun. Ulti bitti. Ömrünün sonuna geldi.
Faşa'nın kostümü güzel.
Aynen. Canıma zaten iyi kullanmış.
<laughs>
Evet.
Ustalık kodum da var.
Kimin? Senin var mı?
Hayabusa'da. Hı hı.
Oo, adam oynuyor ya. Ne? Keçi istiyorum. Change'in adı.
<laughs>
Torpil attılar ya. Nasıl bir video ya?
İlk.
Duydun mu? Düğün başladı.
Aynen. Lancelot'tan çalmamız lazım.
<laughs> Niye? Lazaret adamlar. Oo, Adana Demir'li. Adana Demir hakkında çok güzel düşüncelerim var benim. Haram bile.
Bekle.
Ama ben öncelikle kalkandan ateş atmayı seçiyorum.
Tablet gösteriyor.
Bu daha iyi.
Hayır.
Bu daha iyi tabii. Sitanın hasarı çok az. Bu çok yüksek hasar oluyor. Ben gel de. Tek mavi güçlendirmeyi ben alacağım at.
Hı hı.
Var mı sende? Yok mu? Tamam, ben atam senin yerine.
Aldım.
Tamam gel, ben senin yerine göndereceğim. Sen at. Abi. Tamam adamsın.
İlk sen dal.
Tabii. Dal. Şurayı açtın değil mi?
Evet,
Küçüğü bana salsaydın daha iyiydi.
Neyse.
Canım gidiyor ya benim.
Şunu sal dediğimde sal.
Sen de al da. Sen gidiyorsun.
Tamam sen git.
Bas şurikenleri. Aldım.
Gel.
Niye?
Gel.
Red'e kupa aldı ki.
He.
Aynen. Şunu da bana salsana.
Aha, hadi bakalım.
Salsana lazım. Benim de ikinci ücretim.
Hadi sal.
Tamam sal.
Hadi gel.
Seslendirmesi de çok iyi ya bunu. Keşke çalamıyorum.
Aa alamadım ya.
Biz çalamadım diyecektin galiba. Var ya siz o Selena mı?
Yo.
Lan Serhat. Uy.
Oo, oo, benimki çok kötü kastı.
Attım sana. Uçturdum abi sana. Kupa ne yapıyorsun? Öldü.
Ben
Kupası öldü adamın. Adamın topu öldü burada. Ağlıyordu. Bekle kule atacağım ben birazdan sana ayık ol. Kulenin altından çıksın.
Kuleyi dondur.
Kule donmuyor ikisi. Oo, red artı blue yapmış.
kim?
Lancelot.
Yok.
Bak şurada. <laughs> Bayağı iyi bir dondurma yaptım. Ha ben vurdum mu? Alsana onu.
Aldım. Alamadım.
At şurkeni. Adamsın.
Heh, aldım. Ben de aldım.
Aynen. Aa, şurada da adam var.
Paşa.
Bu normal.
Tamam bunu sana.
Ne yapayım? Sen de ben evet.
Aynen.
Sen de ben alayım. Sana bir şey yemeyelim. Bırak. Uçan adamı vuramadım. O yüzden üzgünüm. Ben base atacağım.
Tamam sen base at.
Gücüm az. 4 seviye olayım. Seninle bir şey yapalım. Yargı dağıtalım.
Aynen. Sen benim arabana bindi.
Elektrik kalkanımız gitti ya.
Evet.
Rakip buraya gel. Rakip buraya gel.
Tamam.
Lans almaz. Yok rakip blue yok ki. Rakip red'e gideceğiz.
Ya.
Blue bak. Lancelot'a bakarsan anlarsın.
Ben ultimi açtım.
Adamsın. Ben de açmadım. Kaç sen. Kaç. At gölgelerini. Hadi yerine. At beyzini. At beyzini.
Aynen.
Gitmiş blue yok.
Bizim.
Rakip blue yok.
Hı. Bizim blue var.
Ya var rakip blue var. Onu söyleyeceğim. Rakip blue da var, red de var şu an. Çünkü ikisini de Lancelot almıştı.
Bizim blue da var. Red de var. Gel bizim red'e.
Tamam. Geldi. Benim bu ulti geldi.
He.
Hı hı. Hazır. Sen gel Beyza.
Hayır Popol sen değilsin. Sen gitmeyeceksin.
Dönüştüm bin.
Our turret is under attack.
Evet. O ne biçim adamsın? Ultiye bastın. Al o kili. Ben mi aldım?
Aldın mı?
Al sen aldın.
He?
Sen aldın da öldün de sen.
Ya bu internet
Kili sen aldın ama.
yani çok pis kastı. Neyse iyi gidiyor.
Çok güzel tuttum da benim 5 seviye olmam lazım. Sen beni izle.
Hı hı.
Şunu bir keselim.
Ya Wi-Fi'de olmasan mükemmel olur.
Ben kendi terfim ben sen iki kasmasın diye girdim. Kap.
Aynı internette 5 kişi girdiğimiz zaman mobilde bile kasmaz. Wi-Fi'ye tek kişi girdiği zaman.
Aldım. Çok iyi iş aldım, kaçıyor.
Kaç adam?
Aynen. Beyzat.
Oradan slot mu?
Beyzat alalım. Evet kaç.
Tamam ben Hanabi'nin
Attım sana. Abi bana sıktı. Öldürecek beni.
ben o şeyi aldım, Faşa'yı aldım.
Kesin mi? Arabaya dönüşüm mü? Aldın tamam. Gitti mi sana?
Ama şuradaki enerjim çok az.
Tutmadı ki. Arabaya dönüş. Beyzat, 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 Beyzat. Beyzat ben varım.
Şuradaki Lance'yi alan kim?
Alamazsın ki. Alamazsın.
Hı.
Gel gel. Beyzat hemen. Ben Beyz'e bekliyorum seni.
Tamam.
Öncelikle kendinize evet çok iyi vuran bir suikast.
Şeyin var mı?
Hemen gel iyisin şuna bir ağlatalım.
Tamam.
Kaç saniye? Tamam ben dönüştüm.
Ulti az yani.
Bin hemen.
Ha, tamam ulti gelir o zaman. Abi dediğim. Keşke ulti alsaydım.
Dönerim. O kadar tam dönüyorlar. Şurada adam var.
Lance'ı.
Lan Serotos'tan tutturmak çok zor bir şey ya böyle.
Lancelot.
Tutturdum bak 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 al onu. At bıçaklarını. Adam kaç kaç ben geçtim önüne.
Aynen. Aa ulti attı. Hiç sıkıntı yok, kaç.
Ben kaçacağım ki.
Ölümüne kaç.
Ölümüne kaç nasıl bir şeydi? Oho ilan bastı. Ana be.
Yani mükemmel bir adam ya.
İyi kurtardın beni. Sen ne zaman doğuyorsun?
Ha, 2.
Beyzin.
Tamam sen base at hemen.
Nerede lan Beyz? Şurada şurada.
4, 2.
İyi çünkü bozuyor ki. Hı. Bekle beni. 53 la gücü.
Aynen gördüm onu.
Hanabi'ye yazık. Al midden.
Hı, aynen.
Ben senden çok nasıl kasıldım? Abi nasıl ikisinin arasından geçtim ben? Çok berbat sürdüm ya. Gerçekten o da iyi oynadığım bir karakter. Adamsın onu da al onu da o kill de senin. Ben kaçıyorum, benim gücüm azaldı. Bana kilitlendi.
Aa.
Adamsın. Abi ne ya?
Bak işte Hayabusa kasınca böyle adam biri.
Şunu susturacağım. Kupayı.
Niye?
Küfür etti.
He.
Hı. Sen kaç seviyorsun? Ben senin aynıyım.
6 level'ım da gel gel gel.
Oo, senin mesela bayağı Hanabi geldi çalmaya.
İnternet
Sen sıkmıyorsun ha.
yok.
Seni kurtarmaya geldi adam.
Sıkıyorum. Sen at git tamam. Alırım ben de.
İnşallah. Farklı adamlar.
Tamam gel red.
Beyz var.
Şimdi gelecek.
Beyz var.
Ultim de var.
Hı. Beyz var dedi mi?
Sonunda ölüm.
Ulti var anlamında Beyz var dedi. Kim var? Lancerot Paşa. Dal. Bu sefer çarpacağım yeter ya. İnşallah Lancerot içinden geçme gücünü atmaz. Evet. O bu sefer çarptım. Sen aldın. Adamsın başa belası. Kaç. Geri çekildi.
<laughs> Bir
Evet.
Çok kastı.
Ya attım sana. Tutmadı.
Keçi istiyorum işte.
Keçi istiyorum. Çok yani. Keçi istiyor kim?
Hı? Şey neydi?
Bak bak bak.
Apple.
Yok oğlum, Dolce Vita. Onları.
Hı.
İstiyorum. Bizim Change. Change oynuyor mu?
Aynen çanta.
Oynuyor.
Oynayabilir misin?
Change oynuyor mu? Ben onunla oynuyorum.
Oyundan ayarlı.
Oynuyor oynuyor. Beyzat Beyzat.
Aynen base. Ultin var mı?
Var. Yani ben gidene kadar gelecek. Geldi ulti.
Hı, tamam ben de base atayım. Layla mı dalsak? Oktay mı dalsak?
Ultiye işe gitti oraya.
Dur bekle canım basayım.
Daldı reis. Orada şey var. Sen varsın ya, yetersin. Uf, kuşa çarptım ya.
Bam.
Adam gibi oynuyorsun adam.
Abi biz babayız ya.
Gel kaplumbağaya gel.
8-2-2.
Gel kaplumbağaya gel. Yok lan.
Aynen. Allah'a.
1-0-9 gel.
Sen adamsın. Ha benim olsun.
Ben taşıyorum ha seni.
Allah.
Attım, ben de alıyorum, sen de al. Kesersen. Of, seninki çok kötü kastı.
Abi.
Aynen.
İşte kal. Çenikle işimiz yok bizim. Gelip çalacak killeri.
Dur.
Arabaya binmeye çalışacak.
Ona göre
Hızlıca alalım. Aa, şey var.
Balmont hayır.
Sen de al, sen de al. Ben Balmon'da şimdi geleceğim. Ben nasıl tanıyacağım?
Zaten geldiği gibi.
Onlarda...
Hayır lan sen. Ya sen nasıl bir insansın ya?
Aa reis, pençen yok mu senin? Kaç sen. Sen kaç.
Hayır. Ya ben bu kili de alan.
Vallahi yanlışlıkla çaldı.
Sıkıntı yok ya.
Senin ultin gücün var.
Şeyin var mı araban? Var da benim ulti yok.
Bir şey olmaz, gel gel benimle.
Şu Balmont.
Gel sen kaç. Aman gel. Önce şunu alalım, önce bunu alalım.
O 9 olmuş. Tamam.
Hızlıca al bunu.
Minik olan Osman'ın.
Ya Hayabusa'da kasılınca böyle oluyor.
Hem senin ultin de gelir.
Ha? Aynen. 4 saniye. Tamam sen çekil.
İyi almadım.
Tamam. Gel baby.
Lan Serhat da sustur. Sustur. Sen de açık kalsın herkes.
Ben... <gasps>
Rezil oldu sen de. Uuu.
Kastı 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 kastı.
Kurtuldun da öldün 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 ölüyorsun. Öldün. Sen.
Ah sonuncusunu basamadım. Bekleyebilir misin?
Başka bir adamı yapar.
Yok. Dal basın.
Haberi binsin. Nasıl bir takıma denk geldim ben anlamıyorum ki. Biri bilse şu an bu kili alacak. Çaldırmam ki.
Aldı. O adamsın.
Çaldırmam ki. Misilleme attım ha.
Hmm.
Çaldı yetiyor. Dur bir standayım da şu. Yanlış tarafa attıkça. Aferin kupa. Kupa ben vuruyorum ha. Tutturdum kesin. Tutturdum bir kere seni. Hop adamsın.
Ben geldim de.
Geldin mi? Benim ultiye daha var.
14 saniye tamam. Hana bir redde ben hemen gidip çalıyorum.
Buna gerek yok. Çalamazsın. Aldı.
Aldım.
Karşı. Aa gel. Beyzat.
Atıyorum.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Base'deyim.
3 0 11. Oy kıl payı.
Ya dur dur şu bitsin. Gökten mermi ya.
Hop midden yardırıyorum.
3 kişi mi 2 kişi mi?
O bu blok kupayı nasıl geç?
2 ila 2. Biz arabayız çünkü. Baba baba. Bom.
Ben artık tamam ya.
Ha burada balmon da var ha gel. Lan kul altına girdin kaç. Kaç.
Ne yapıyorum?
Kul altı daldın. Gitti mi sen de?
Ya bu tablet
Sende MS var.
hem tabletten
Ben de tabletten ya. MS'den de ki ben de gireyim.
sıkıntı yok zaten 2-3 gün sonra gelecek telefon.
Aynen. Ya çünkü bende kasmıyor.
O zaman da arkadaşlar telefon geldiği zaman daha iyi videolar çekeceğiz.
Ama Minecraft'ta PUBG modu var, onu da çekeceğiz. Biz kendimiz harita yaptık.
Aynen.
Efsane bir harita. Kendim.
Orada benimki kasıyor yine.
Aynen. Oynamıyorum.
Araban var mı?
Var.
Lan, lan gelmedi.
Keşke kalkan olsa.
2 saniyem var benim. Ben geldim.
Ben geldim. Ben de geldim yanına. İşte, bekle canım dolsun. Bin hemen.
Geldim mi? Geldim mi?
Bindin arabaya.
Ha. Ya abi ya.
Ya yer yapalım ha.
İnşallah gelirsin.
Kanka ben her şeyimi basıyorum.
Ben tek alırım.
Ya arkadaş böyle bir şey yok ya.
Aldım. Aldım vallahi, sana ne yapayım?
Sıkıntı yok da.
Ben seni görüyorum. Geldin mi? Sen dayan şurken ben seni görüyorum.
Şu anda ne yapıyorum?
Geldi mi?
Yok.
Görüyorum. Yok. Ha minyonlar seni öldürecek.
Dur dur. Kesin minyon.
Şey işte minyonları kesiyor.
Çok kötü oynadım.
Reis çok kötü kastı. Bir dakika bir basma bir şey. Bir basma düzelsin. Ben seni görüyorum.
Hayır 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 öldüm.
Öldün. Yapacak bir şeyim yok. Arabaya dönüşüp kaçmaya şimdi Baran'ı öğreteceğiz.
Evet.
Evet öğrettik.
<laughs>
Keşke önce kendimiz öğrenseydik. Hop eyvallah. Bizi öldürecekmiş.
Sen.
Vay be.
At base base at.
Ne zaman geliyor?
Gelmeme kaç milyon yılı?
15.
Ben oyundan çıkıyorum ya şimdi.
Oh! Tutturdum ki ya ben adamı da.
26 saniye mi var? 10 saniye.
Yok. Tamam geldi seninki.
Heh, oh be.
Mesela kaç?
107. 94. Tamam.
Nerede? Ne diye? Ben de yerim ya sen yaz. Oku. Gir gir oku. Ne yazdı o kupa? Tank mank yazıyor.
I tank al.
Heh. Ben ne yapayım? Benim bu yok ha.
Çok oluyor mu?
Abi ben ne yapayım? O güçle elektrik kalkanı olmasa alacağım.
Araban var mı?
3 saniye. Nereden?
Gel buradan.
Alttan gel. VS atalım Balmont'ta. 2 v 1 atalım bir.
Bakalım çok adaletli mi olacak?
Bence adalet, saf adalet akacak. Please. Ben niye çarptım? Şuradan dönecektim. Yerleri yolları karıştırdım ya.
Aga aga nasıl 119 metre?
Dibinde adamlar var.
Hı.
Senin. Leon sadece burada işte onları söylüyor.
Tamam. Ulti attım.
Neredesin reis? Sen başka yerdesin ha. Niye atıyorsun?
Önemli bir şey yok. Ya ben oyundan çıkıp geri mi girsem?
Yani.
Benim interneti alayım mı seni?
Arkadaşlar ölürseniz. Hı?
Kendi internetimi.
Valla çok iyi olur. Kopyalardan. İnternetin ismi ne?
Bekle daha açmadım.
Hı.
Birazdan açacağım adamı. Açayım mı? Dur şu çalgı açacağım. Aa, açıyorum ben.
Unut dedim şunu.
Hotspot nerede? Gel. Şimdi gelir.
Öldüm ben değil mi? Hı, Beyza.
Oyundan ayrıldı.
Vermedim şey. Şifren neydi? <laughs> Videoda.
Küçük harf. Önce büyük sonra küçük.
Hı, tamam.
Ben de alıyorum ha tek. Seni bekleyemem 10 saniye daha.
Tamam.
Ya da Yusuf şunu kesmem lazım. Tank başımıza adam öldürüyoruz ya burada. Öldürdüm ha.
Ortaya gelsin.
<laughs> Tank da çok iyi adam öldürüyormuş.
Ortaya gelsin. Ortaya gelsin.
Oo. Ha gel. Kim ışınlanıyorsa gelsin.
Bağlan dedim. IP adresi vermedim.
Ya şimdi gelirsin. Şimdi ben 2-1 bir saniye kasacağım.
Hı.
Geldin mi?
Hı.
Ha kasmadım.
Tamam şimdi diyeceğim diyecek ki AFK davranışlar mahvediyor. Lütfen yapmayın.
Bu. İnşallah. Oha midden geliyorlar. Sen gel yanıma ben base atacağım.
Hı? Yo yo, ben daha bu hallediyorum.
Ben sana bindirmiyorum. Yok sana bindireceğim o zaman.
Aynen. Niye? Hayır yapma, lütfen yapma.
Eyvallah. Sen belki kill aldırırım ha sana.
Hı, bot oynayacak değil mi? Emin misin bot oynayacak?
Oynayacak ki tabii. Bak. Ultiyi de alsa bot.
Hadi ulti at. Hadi bot ulti atsın.
Bot kaçıyor ki. Orada bir ulti atsa bot.
Aynen.
Triple'ı ya triple diyorum. Double'ı cebinde. Bir daha
Baba bana para ver belki.
<laughs> evet. O bir kere de öldüm ha.
Yani
İlk öldüm.
Hı.
Valla. 6 1 13 ya.
videoyu.
Hadi alkış çalalım. Hadi sus. Oo, Change nasıl vurdu Change? Hala Lancelot nasıl vuruyor? Sen geldin mi?
Bekle yüklensin. Hiç alma ben arabanı. 11 seviyeyim. Hiç seviye farkı koyamayacağım.
Ben 13 seviye. Ben reddediyorum. Bot da reddedecek.
Hı.
Ben reddedersem bot da eder. Eğer biri reddederse bot her zaman reddedeni tutar. Bot oyunun bitmesini istemez çünkü. Bot öyle bir değişik bir şeydir. Çünkü bu oyun oyunun uzun sürmesini ister. Evet ben seni keseceğim ki şimdi değil.
Ben kestirme
Bot galiba.
7 kişi. Senin.
1.13. Galiba MVP. Tutturdum. Arabaya dönüşüp keseceğim hepsini.
Oğlum
Çok iyi aldım. Gel gel. Gel sen sal bana.
9-1-13 gidiyorum. Yok böyle bir tank. Baran'dan iyiyim ben.
Aynen. Ben 9-5-3 gidiyorum.
En iyi benim galiba takımda.
Aynen.
Ama işte Lord gidiyor bence. İçime öyle geldi.
Birinci gücünü. Hani sen tek başımıza alabilir miyiz? Alamayız.
Olabilir.
Ben 12 level'ım ya.
Ulti atar.
Yok abi bu teker teker geliyor.
Yok yok. Seninki de yine olacak.
Ben de maaşım.
Ay bu.
İnternetin kastın Osman.
Attack the Lord. Yok. Dal Lord'a dal. Eyvallah. Ben dalıyorum.
Osman.
Aa, Lord'a değmedi. Onu unuttum ben.
Keşke o sırada olmadı.
Hadi yani abi. Oha abi ne biçim vuruyor. Oha.
Ne? İki kişi afık.
3.
Ben. Al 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 al.
Aldım. Adam.
Adam.
Beyzat. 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 3 kişi AFK.
Ben, sen, Cheng, Popol.
Change popo kupa. Lan change sen kupa.
Yok abi ben 66'yım.
Reis seneye oynarız.
Aynen.
Ben şimdi sizi deşeceğim ki. Siz ne diye bana, sen nasıl bana kulak edersin? Ne cüret? Ne cüretten? Ne, o kuş mu? Ha, ben de bir an kendisi kuş zannettim. Gel gel. Gel yani ne bir saatte bize şekil yapıyor. Anlamadım ki. Tank diye başımıza çıkacaklar. 11-14. Eyvallah sana.
Bence bu videoyu yayınlayabilirsin.
11-14 gidiyorum. Tankım. Buradan kuleyi de açarsan biz bir oyun alırız.
Aynen o kule açtı mı?
Çünkü otomatik savaşacaksın. Herkes otomatik savaş tutuyor.
Hep sana mı geliyor?
Aynen.
Başlayalım. 76'yım.
Küleyi nasıl sayarım sana?
Aga Max'tan bağlanıyor ya.
Reis ben sana internetimi de açtım.
Aynen.
Açmadığım hiçbir şey kalmadı. Ama ben şimdi 3 kişi dalacağız şunlara. Gelin gelin team fight var. Yazayım mı Hayabusa rap lütfen. Rap please.
Aha bot birisini aldık yanımıza.
Ya. Çok double kill.
O bot da var.
Hadi bir kişi daha gelsin ben de.
Orada geliyor.
Hı?
Gücüm tam. Balmont da orada.
Aga hadi. Ya geçti.
Geçti geçti. Alamam da zaten. Adam bak. Oha. Ölüyorsunuz siz.
Pardon.
Double kill.
Kaya iksiri ne? Demek ki tüm itemleri çıkmışsın.
Gel buraya.
Lan.
Gidiyor kile. Kaç.
Çenk mi?
La bu daha iyi oynuyor bayandan ya.
İbo.
Ayıp değil mi? İnsan kuzenini öyle der mi İbrahim?
Gel buraya. Seni kule altı da keselim lan ben.
Misillemen yok işte, o sıkıntı.
Oo, tek başıma burada oyun taşıyorum. Kimse de helal demiyor.
89.
O ayrı bir şey. Kullansa beni tekler ki.
Kanka ben kaç seviyeyim bir bakalım.
5.
14 level iyi iyi.
Herkes Beyze. Herkes üstte kalsın. Reis herkes üstte kalsın. Ha, hana. Hatta kötü çocuklar oynayalım mı böyle? Ben her zaman tutuyorum.
Bence dal bir double check.
Kim ne dedi? Lan Serhat. Eyvallah. Adam yok oldu. Reis adam yok. O ne yaptı? Pençe attı bana.
Arabanın üstüne.
Alttan ön gidiyor.
Paşa'nın tarafı. 93 mü hadi. Diğer adamların hepsi 100. Ben 95'im. Emin ol geldiğimde oyunu taşıyacağım.
Reis. Tabletin çok kasıyor ya. İnternet şu an çok iyi.
Aynen.
Şu an internetin çok iyi.
Tablet. Çünkü.
Aldım. Kupa.
Poco tablet.
Ben size üstte kaldı diye kaç milyon kere söyleyeceğim.
Gelip kill çalmayın.
Eren geliyor mu ben ulti atacağım ha.
Siz de
96.
Seneye yıldız. Bana sor.
Alma.
Adam hepsini tek aldı. İki tane sıkıyor ölüyor ki o.
97'yim hadi 100. Geldim kanka.
Hemen bin.
Bekle o oldu.
Hemen bin. Hemen basayım alttan.
Dur bekle.
Gel gel versin.
Hareket ediyor muyum?
Hayır.
Dur.
Ben gidiyorum.
Tam bir hareket edeyim. Tamam kanka bas.
Aa geldin. Hareket ediyor. Nereden gidiyor?
Bas bas. Ha?
İş.
Keyfin nasıl istersen.
oradan.
Emrinize amadeyim.
Ustamın emrine amadeyim.
Ortadan yarayım mı?
Tamam kanka. Biz buradan oyunu taşıyalım.
Nereye gidiyor?
Ben bu arabayı sürüyorum.
Osman internet. Pardon.
Lan niye indin?
İndin mi? Yalan olmalı.
Allah.
Ha, tamam internet düzeldi.
İndin arabadan.
Pardon internet düzeldi. Tablet düzeldi.
Ah! Bir daha deneyeceğim.
Nereye çarptın?
Lord'u, adamlar Lord'u arayacak.
Bayan yok.
Adamlar logda mı?
Daha Lord'u arıyordu Hanabi. Hanabi orada bir katliam çıkartınca.
Tamam hemen geliyorum.
Ben de alıyorum Lord'u. Sen de al.
Usta Paşa. Usta Paşa.
Sen sür.
Paşa'yı alayım mı? Dalsam alır mıyım ya?
Ne yapıyor?
Aa!
Yaptı.
Ama bana bir şapka.
Aynen. Şapkadan tavşan çıkarttım yemin ederim. Hadi MVP yaz da şenlensin.
Allah. Hanabi de olabilir. Aa, 17 asist kim yaptı ki?
Aynen. Kaç?
Gelmedi bence.
Adam ya. Ben iyi miyim? Kötü müyüm? 5.5 F.
Rakip de 3 AFK. Ay o, bence bunlar sonradan AFK'lardı.
Aynen.
Layla en baştaydı.
Hı hı.
Paşa sonradan. 6.1'lik AFK olmaz. Bak senin gibi.
Ya aga ya.
Hadi hemen AFK'ları raporluyoruz.
Hayır.
Öncelikle.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya potlama daha başlayın.
Eksi 5 verdi direkt bana.
Yok ha.
Yemin ederim.
Ha ben bunları raporlama işte.
Ya Türk Telekom'un interneti de böyle oluyor ya.
Ya sen tablet. Ben de aynı internetteyim.
Hı, yok sen mobil.
Yok ben kendi internet. Ben mobil yeri. Ne fark eder ki? Seni kendi internetimi aldım yine geç geldi.
O da doğru.
O tabletin şeyiydi ama.
Ne?
Aldığımız itemleri gösteriyoruz ama efsaneydi.
Aynen.
Ben bu dünyaya başka bir yer.
Ben ne yapıyorum videoya?
Evet, Yüren de konuşuyor videomuzda. Yeni antik sır.
Adam.
Cesaret botları tank olduğu için konuşuyorsun.
Ben videoya ne yapıyorum?
Lanetli miğfer. 1200 EP.
He.
Yansıma zırhı alıyorum. Kain iyileşme etkisi yapıyor. 850 HP veriyor. Bekleme süresi düşürüyor. Çok iyi bu. Bir de bunu alıyorum. Üstüne üstünlük tüm itemler çıktığında kaya iksiri çıkıyorum. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu arada diğer videolarımız Hanzo öğreniyorum videosu 50 izlenmiş ama 7-8 like var.
Aynen.
Yani bunun da bir şey olmasını seviyorum. Ezan okunuyor. Evet, kapatıyoruz.